Bugün üç D printer yapacağız sizlerle. üç D yazıcı yapacağız. üç boyutlu yazıcı. Gördüğünüz gibi şurada mavi, kırmızı ışık yandı. Aksis hareketi bir milimetre diyelim. Extruder diyelim. Bütün bağlantılarımız tamam. Herkese merhabalar arkadaşlar. İsmim Sinan. Bugün fuzultv için çektiğimiz Evde Dene serisinin yeni bir videosunu çekeceğiz. Bugün üç D printer yapacağız sizlerle. üç D yazıcı yapacağız. üç boyutlu yazıcı. Şimdi üç boyutlu yazıcı yapmanın birçok yöntemi var ve birçok da üç boyutlu yazıcı çeşidi var aslında. Evde yapabileceğimiz ve en kolay, en ucuz maliyetle yapabileceğimiz şekili F D M denen bir model. Malzemeleri de anlatacağım size. E, Hangisiyle neyi yapabildiğimizi, ne işlevi görebildiğini de anlatacağım. Ve bunları nerelerden bulabileceğinizi, temin edebileceğinizi de anlatacağım. Burada ben size birazcık tabii ki şey anlatabileceğim ancak. E, işin temelini, işin böyle çerçevesini anlatabileceğim. O çerçevenin içini Google'dan yapacağınız araştırmalarla vesaire doldurmanız gerekiyor. İsterseniz sorular sorabilirsiniz sürekli işte bu yorumlarda vesaire. Onları cevaplarız. Onun dışında da bu yapacağımız model çok genel bir model. İnternette çok fazla şeyi var. Çeşidi, açıklaması, komünitesi var. Orada hatta Facebook grupları var. Orada her sorunuzu cevaplayan insanlar var. Bugün gördüğünüz gibi tek başımayım. Yanımda bir tane ufaklık yok. Çünkü biraz ayrıntılı bir proje. Çok fazla ıncık cıncık parça var. Şimdi bu projeyi ikiye böldük. Part bir ve Part iki yapacağız. Birinci bölümde daha çok elektronik parçalarla uğraşacağız. Elektronik aksamı çalışır hale getirmeye çalışacağız. Size makine üzerinde hareket eder hali hariç her şeyi çalışır şekilde göstereceğim burada yazılımına kadar. Bir sonraki videoda da, ikinci videoda da mekanik aksamı kuracağız. Sonra ikisini birleştireceğiz ve ilk örnek baskımızı alacağız burada. Ve yavaş yavaş isterseniz size parçaları tanıtmaya başlayayım. Elektronik parçalardan başlayarak. İlk parçamız bu. Bu bir yatak diye geçiyor ya da işte tabla diye geçiyor. Aslında bu bizim en böyle ana parçalarımızdan bir tanesi. Ee, şu parça, bunun ne olduğunu biraz daha anlatacağım. Şu parçanın ucundan bir şey akıyor arkadaşlar. Sistemi düzgün kurduğumuzda e, ince bir plastik şey akıyor. Akıyor akıyor, buraya birikiyor. Bir katman yapıyor, sonra üste geçiyor. Bir katman yapıyor, sonra üste geçiyor. Bir katman yapıyor, üste geçiyor. Bu işin mantığı, bu üç D yazıcıyla ürün üretmenin mantığı tamamen bu. Siz tasarımı yüklüyorsunuz. Şuradaki karta, onu da biraz daha anlatacağım. O kart buradaki hareketleri ve eritmeyi yaparak, sizin planladığınız ayarlardaki eritmeyi yaparak daha sonra onların soğuması sonucunda bir ürün çıkartıyor ortaya. Bunun şöyle bir arkasında böyle bir bölüm var. Şu bildiğimiz e, ana elektrik hatlarında kullanılan e, bir tarafından artı bir tarafından eksi akımın geçtiği bir kablo. Şurada işte bağlantı yerleri mevcut. Buraya bağlıyoruz. Bunun görevi şu: güç kaynağından aldığı güçle bu şeyi ısıtmak, tablayı ısıtmak. Isıtmasız tablayla da yapılan üç D yazıcılar var. Isıtmalı tablayla da yapılanlar var. Isıtmalı olduğu zaman çok daha rahat e, çıktı alıyorsunuz, baskı alıyorsunuz. Dolayısıyla ben onu tercih ediyorum. Bu bizim tablamız yani. Burada birazcık daha e, Bağlantılı hali var. Şu üstündeki kapton bant diye geçiyor. Bu hem ısıdan hem de akımdan sizi koruyor. Şu ortasından geçen beyaz şeyde, beyaz e, kabloda aslında o e, ısı sensörümüz oluyor. Bu ısı sensörü de şu kabloyla şuraya bağlanıyor. Şuradaki bağlantı noktalarına bağlanıyor. Bu kartı ayrıntılı anlatacağım birazdan. Daha net göreceksiniz. Bu tabla bu şekilde bağlanıyor buna. Şuradan da güç kaynağı geliyor. Şurasına bağlanıyor. Şimdi bu kartı anlatalım. Bu kart aslında bizim üç D yazıcımızın kontrol kartı. Bilgisayarı gibi bir şey yani. M K S Base diye geçiyor ismi. M K S Base diye yazılıyor. Bu bir buçuk versiyon olarak bir buçuk versiyon. Şurada renkli olanlar eksenler. Sarı olan Z ekseni, kırmızı olan Y ekseni, mavi olan da X ekseni. Şimdi eksenleri de şöyle anlatayım size. Zaten biliyorsunuz şey, Z ekseni, X ekseni ve Y ekseni diye geçiyor. Y'de şu tablo hareketimiz oluyor. Şu şekilde. Bu böyle ileri gidip geliyor. Bu tablo hareketimiz oluyor. E, Z'de bizim böyle bir şu şeyimizi taşıyan, şunu taşıyan bir barımız oluyor. Aynen şöyle bir bar. Bu bizim e, X eksenimiz oluyor. Z eksenimizde şöyle taşınıyor bu. Ve X eksenimizde de şu arkadaş şöyle gidip geliyor. Yani bunun yaptığı hareket tamamen şöyle burada bir ürün üretmeye çalışmak. E, şuraya da ana gücümüzü bağlıyoruz. Şuradaki artı kutbuna, eksi kutbuna şunu bağlıyoruz. Şimdi onu göstereceğim size. Burada size gösterebileceğim bir de şu ekranımız var arkadaşlar. Bütün her şeyi bu ekran üzerinden yönetiyoruz. Bunun burada daha çıplak bir versiyonu da var. Bu ekran bizim aslında hani bilgisayarımızın monitörü gibi bir şey yani. Bütün e, komutları vesaireyi buradan veriyoruz. Bunu da U S B, bilgisayarımızı U S B bölümüne takarak bilgisayar üzerinden de yönetebiliyoruz. Ama tek başına hani bilgisayarsız da kullanabilmek için gördüğünüz gibi şurada bir S D kart var. Bu S D kartın içine şey yükleniyor, tasarımlar yükleniyor. Daha sonra bu bunun, şurada göstereyim onu. Burasına koyduktan sonra S D kartın içindeki dosyayı bas dediğimizde bu çalışmaya başlıyor. Yani müstakil olarak da tek başına çalışan bir makine haline dönüşüyor. Şurasında bir buzzer var. Görüyorsunuz, bu ses çıkarıyor. İşte bastıkça şöyle bir şey. Bastığımızda da OK tuşu yerine geçiyor. Şurada bir reset tuşu var. Her şeyi yeniden başlatıyor. Arkasındaki şu bölümler de şu kablolarla, hatta onda bağlantısını yapayım. Bu kablolar geliyor. Şuraya giriyor. Bu da buraya giriyor. Birazdan elektrik verdiğimde burada ekranda bir şeyler göreceğiz. Buradan e, bu makinenin sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Şu hani yazmaya başlamadan önce, baskıya başlamadan önceki sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Hem bunun hem bunun sıcaklığını ayarlayabiliyoruz. Bu motorların e, hareketlerini ayarlayabiliyoruz. Testlerini yapabiliyoruz. Şurada işte yüzde kaç ilerlediğini gösteriyor. Şurada bu ikisinin ısılarının şu anda kaç olduğunu gösteriyor. E, kaç dakika olduğunu, kaç dakika kaldığını gösteriyor gibi bilgilerin yer aldığı bir ekran burası. Tabii bunun için de hani bunları gösteren bir tane aslında bir yazılım var. Firmware diye geçiyor. Bu Marlin diye bir şey kullanıyor. Yani burada önemli olan şeyler şunlar. Şurada böyle minik MOSFET'ler var. Bunlar aslında bu kartın çok yüklenmesinin durumunda kartı koruyor. Aşırı yüklenirse bunlar yanıyor arkadaşlar. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bu üç D yazıcı trafosu on iki volt otuz amper. Yani e, bu bizim şu yatağımız ya da işte tablamız on iki voltla çalışıyor. Bu kartımız on iki voltla çalışıyor. üç D yazıcıdaki, üç boyutlu yazıcıdaki çoğu şey on iki voltla çalışıyor. Bunun yirmi dört volt versiyonu da var. Şurada artı V artı yazıyor. Şurada V eksi yazıyor. Şurada toprak, şurada nötr, şurada live. Yani şu üçlüye, üçlüdeki parçaları şeye bağlıyoruz. Ana bildiğimiz şebeke elektriğine, iki yüz yirmi volt şebeke elektriğine bağlıyoruz. Şuraya bu kartımıza giden eksi kutuplu şeyleri bağlıyoruz, kabloları. Buraya da artı kutupları bağlıyoruz. Bu bizim için çok önemli bir parça. Ee, en çok zorlanan ve arada bir hani en çok yanan parça bu. Bu güç kaynağına bir de tabii dediğim gibi şebeke elektriğine bağlamak gerekiyor. Şurada e, size gösterdim az önce. Nötr, live, bir de toprak diye. Şimdi bunu bağlamanın birkaç yöntemi var. Mesela şöyle bir priz kullanabilirsiniz. Bu prizde şu açma kapama, hani üç D yazıcının açma kapama tuşu gibi oluyor bu olay. Şu ikisine bağlanıyor. Ama bunda toprak yok. O yüzden bu biraz riskli. Dolayısıyla bu e, riske girmeyip aslında biz şöyle bir versiyona geçiyoruz. E, genelde ben bunu kullanıyorum. Yani o daha kolay. İsterseniz onu da kullanabilirsiniz. Kulaklı kasa e, power soketi deniyor. Şurada böyle ışıklı açıp kapama anahtarı var. Bağladığınızda hani çalışırken ışık yanıyor. Kapattığınızda ışık gidiyor. Buraya da şöyle güç kabloları var. İşte bunu şuraya takıyorsunuz. Şu şekilde. Bunu da şebeke elektriğine takıyorsunuz. Bunu kestim şeyi göstermek için. Gördüğünüz gibi burada hem nötr var hem live var, yani hem işte faz diye geçiyor, faz nötr diye geçiyor. Bir de toprak var. Üçü de var bunda. Şurada görebiliyorsunuz limit switch'ler var. Yani bu şey herhangi bir eksen hareket ederken durması gerektiği noktayı karta söyleyen alet. O da şu. Şöyle bir şey bu limit switch. Biz bu versiyonu kullanmayacağız ama sizin için açayım bir tane. Limit switch'imiz şöyle bir şey. Şu. Şu sesi de size duyun. Çıt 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 diye bir ses geliyor. Bu çıt diye olduğunda aktiflenmiş oluyor. Bunun da yaptığı şey aslında bir devreyi tamamlamak. Şurada görüyorsunuz üç tane bağlantı noktası var. Şöyle bir şey var. Bu da bizim şeyimiz. Ne derler? Otomatik sensörümüz. Otomatik mesafe sensörü. E, bu aslında şu deminki şu arkadaşın yaptığı işi. Şu arkadaşın yaptığı işi bu hani nasıl dokunarak mekanik şekilde yapıyor. Bu birazcık daha sensörlü şekilde yapıyor. Şöyle düşünün. Bunun ikisi beraber hareket ediyor şöyle. Bu Z ekseni aşağıya doğru indiğinde şunu şuraya sürtmemesi için buna dur komutu veriyor. Bu dört milimetreye kadar algılıyor. dört milimetrelik alanda bir buçuk milimetreye ayarlayacağız şunu şöyle. bir buçuk milimetre kaldığında duracak, bunu durduracak ve yukarı çıkacak. Bir de şu extruder parçamız var. Bu bizim filamentimiz arkadaşlar. Yani eriyip de şurada objeye dönüşen şey şu. Ee, bu böyle bir iplik gibi gözükebilir size. P L A denen bir materyalden yapılıyor. Polilaktik asit. Bu materyalin ana, ham maddesi de mısır. Bildiğimiz mısırın e, özünü şey yapıyorlar, çıkarıyorlar. E, bunu çıkarttığım yapılmış versiyon var bir tane, onu göstereceğim. E, orada ne işe yaradığını anlatacağım size.
Şimdi deminden beri anlattığım her şeyin e, aşağı yukarı bitmiş hali bu arkadaşlar. Bu tabii ki yani bir, bir versiyon. E, biz şimdikini yaparken bunu kullanırız. Ben bunu denemek için yapmıştım, öyle duruyor. Şimdi bu e, şu sensörün şu sensörün daha büyüğü on sekiz milimetre, bu on iki milimetrelik versiyon. Bu on sekiz milimetrelik versiyon. Bir de bunun şeyi var. N P N'i var, bir de P N P'si var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bizim projemizde kullanılan N P N. Yani bunları söylüyorum, belki sizin için bir anlam ifade etmiyor. Hani bu diğer projeler gibi biraz daha böyle basit değil. Gerçekten karışık malzemeler var içinde. Ama bu e, söylediğim şekilde aratırsanız ona uygun proje şeyi bulursunuz, malzemeyi bulursunuz. on iki milimetre N P N endüktif mesafe sensörü. Şunun direkt adı bu. Bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Direkt şunu, şuna benzer bir şey de kullanabilirsiniz. Fanlar çok önemli. Bu projenin e, üç D yazıcıların ısıtması ve soğutması çok önemli. Şu mesela hani bu böyle bunun üzerinde hareket ederken bu çıktı alınan parçaları soğutuyor. Şu da şu bizim otuz milimetrelik fanımız. O da şunu soğutuyor. Bu parçayı soğutuyor. Bunun ne olduğunu birazdan anlatacağım. Dolayısıyla bunların hepsi gerekli. Ee, şimdi şu gördüğünüz gibi filament bunun içine giriyor. Bu pembe filament bunun içine giriyor. Bu da e, şu parçadan şu parçaya bağlanıyor. Bu da buraya bağlanıyor. Bu buradan itiyor, bu da buradan çekiyor. Bu şunun görevi de bu. Birazdan yapacağız onun görevini. Şey, son bitmiş halini. Bunun görevi de bu. Bu yani bu üç D yazıcılarda, üç D printerlarda soğutma ve ısıtma sistemleri çok önemli. Çünkü e, belirli bir ısıya göre bu filament eriyor. Belirli bir ısıya göre soğuyor. Dolayısıyla o ısı çok önemli olduğu için fanlar da kullanılıyor. Şu arkadaş şurada böyle yazarken, yani baskısını yaparken bir taraftan bu fan onu soğutuyor. Yani belirli bir bir an önce kuruyup bir üstteki e, katmana geçtiğimizde daha sağlam bir zemin olmasını sağlıyor. Şu otuz milim, bu kırk milimetrelik dört santimetrelik bir fan, bu üç santimetrelik bir fan. E, bu otuz milimetrelik fan da bunu soğutuyor. Yani şunu soğutuyor. Bu filament bu şekilde bunun içinden geçerken şu en alttaki kısma gelene kadar erimemesi lazım. Şunun içinde erirse tıkanıklık yapıyor. Bunlar artık sürekli bu işi yaptıktan sonra karşılaşacağınız problemler aslında bir taraftan da. Buradan eriyip çıkana kadar bunun içinden sağlam geçmesi, sert geçmesi gerekiyor. O yüzden şu bölümü de bu radyatör diye geçiyor zaten. Bu bölümü de soğutmamız gerekiyor. Bu da o fanda o işe yarıyor. Şimdi geldik en önemli parçamıza. Bu da bizim motorumuz arkadaşlar. Bu NEMA on yedi diye geçen bir motor. NEMA on yedi, on yedi H S kırk dört. Bir tanesi işte hepsi çeşitli özelliğinden bahsediyor. Bunun da böyle bir kablosu var. Bu da bizim yine şu anakartımıza giriyor. Demin size gösterdim işte şu X ekseni, bu Z ekseni diye gösterdiğim yere giriyor şu şekilde. Bundan bize dört tane lazım. Eğer iki tane kullanırsanız bundan beş tane lazım. Tek, e, tek extruder, yani sadece bir tane kullanırsanız bundan dört tane lazım.
Mesela şu e, lineer kızak diye geçen bir malzeme. Şimdi bunun üzerinde şöyle bir e, lineer ray var. Şuralardan kitlemişler. O yüzden bu ikisi arasında gidip geliyor. Şimdi mesela bunu kullandığınız zaman projeniz çok daha stabil oluyor. Hani böyle rigid derler ya. E, rigid bir makine oluyor. E, Delrin teker diye geçiyor arkadaşlar. İçinde iki tane e, şey var, rulman var. Dışında da Delrin diye bir malzemeden çok sağlam bir plastik malzeme var. Şöyle gidiyor geliyor ve biz buna çeşitli parçaları bağlayarak şöyle bizim bütün eksen hareketlerimiz bu şekilde olacak. Şurada bir kayış var. Buna da G T iki kayış deniyor arkadaşlar. E, bu bizimki altı milimetrelik model. G T iki onu ifade ediyor. G T iki altı milimetre, iki G T altı diye yazıyor burada zaten. İttirme hareketini şöyle yapıyor. Şöyle gidiyor, geliyor, şunun üzerine şöyle yapayım. Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bu şekilde çalışıyor makine. Şunun adı kasnak, şunun adı kayış. Mesela bunun adı da teflon boru. Ee, şunun içine şöyle giriyor. Bunu buraya ittirdiğimizde tık diye kilitleniyor. Mesela bunu çekseniz gelmez. Bunun içindeki filament buraya itilmiş oluyor. Eğer bunun ikisi de sert bir şekilde bağlı olmazsa o itme gücüyle şu şunun ucunu şuradan çıkartır yani. Dolayısıyla filamentimiz itilmez. Filamentimiz itilmediği için de burada bir baskı alamayız hiçbir şekilde. Sanki tıkanmış gibi olur. Isıtıcı uç diyebilirim yani. Isıtıcı uç diye geçen parçamız. Dediğim gibi bu radyatör. E, şuraya bir fan bağlanıyor. Buraya yine şunlardan bağlanıyor. Şöyle şu şekilde üstüne geliyor. Deminkinde görmüştünüz zaten. Buradan da aşağıya filament geliyor, giriyor. Şu arkadaşın adı heat block, yani ısı bloku diye geçiyor. E, bütün ısınan parçalar buna bağlanıyor. Bunun adı nozzle. E, hani bizim aslında Türkçe'de meme diye geçen zımbırtı. Nozzle. E, bunun da böyle çeşitli kalınlıkları oluyor. Şu ucundaki deliklerin kalınlıkları. Mesela bu sıfır nokta sekiz milimetre. Bu buna bağlanıyor şu şekilde. Sonra bu da bu arkadaşa bağlanıyor. Bunun adı heat break. Bu da buna bağlanıyor. Bunların hepsi yani aslında şeyin, filamentin, o bizim plastik filamentin şuna gelene kadar erimemesi gerekiyor. Burada artık şu uçlarda erimeye başlıyor. Ve bunun içinden erimiş şekilde çıkıyor. Şu arkadaşın da bu bloka mümkün olduğunca yakın olması gerekiyor. Yani mümkünse. Şunun adı da radyatör. Bu radyatörün önüne şöyle bir fan geliyor. Ve burasına otuz milimetrelik bir fan koyuyoruz. yirmi milimetre, yirmi milimetre sigma profil diye geçiyor bu. Kanal aralığı altı milimetre. Aynı şekilde bu da öyle. Kanal aralığı altı milimetre, yirmiye kırk bu. Şimdi bunu böyle yaptığımızda arkadaşlar bir tanesi böyle, bir tanesi böyle duruyor. En son görüntü çıktığında ana iskelet bu olacak arkadaşlar. Bu böyle bunun üzerinde sağa sola doğru hareket edecek. Şu şekilde ileriye geriye gelecek. Şimdi önce ben elektronik aksamı anlatacağım. Bir çalıştıracağım, size göstereceğim. Artık ikinci videoda da hareket haline gelme kısmını yapacağız. Şimdi son bir şey daha söyleyeyim elektroniğe geçmeden önce. Şimdi bunlar burada duruyor gördüğünüz gibi. Bunları bağlamak için parçalara ihtiyacımız var. Bu mesela bir köşe bağlantısı aparatı diye geçiyor. Şu da tırtıklı somun. Bunu görebiliyor musunuz bilmiyorum, çok küçük bir parça. Tırtıklı somun. Bu arkadaş E, bu, bu yapacağımız şu bağlantının şuraya sabitlenmesini sağlıyor. Bir tane imbus vida, e, bildiğimiz metrik vida. E, bunun boyutu e, beş milimetreye, uzunluğu da sekiz milimetre falan olması lazım. Bunu, bunu şuradan şöyle geçiriyoruz. Sonrasında bunu şuradan sıktığımızda o onu tutuyor. Sonrasında bunu da şuna bağlayacağız diyelim. Yine burasından bir tane tırtıklı somun koyuyoruz. Şunu şuradan bağlantısını yapıyoruz. Sıktığımızda bu olmuş oluyor. Evet, şimdi bütün e, malzemelerimizi tanıdık. E, şeklimizi yaptık, iskeletimizi gördük. Bittiğinde nasıl bir iskelet üzerine nelerin gidip geleceğini anladık. Hangi malzemenin ne işe yaradığını da gördük. Şimdi bir e, ilk yapmamız gereken elektronik parçaların hepsini kartımıza bağlayacağız. Bir testimizi yapacağız. Her şey çalışıyor mu yerli yerinde diye. Bağlantılarımızı yapalım. Şimdi bu zaten dediğim e, video boyunca anlattığım e, hot end diye geçen parça, tamam mı? Bunun bütün sensörü burada. Bu hani uzaklık sensörü. Ondan sonra şurada e, şeyimiz var. Asıl böyle malzemeyi eriten parçamız burada. Diyelim yavaş yavaş başlayalım. İlk yapmamız gereken şu güç kaynağımızın bağlantılarını yapmak. Bunun mavisi nötr, kahverengisi live. Güç kaynağının giriş kısımları şurası. Şuraya bağlayacağız. Evet, şimdi fişimizi takıp güç kaynağımız çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Onda şurada fan dönecek, oradan anlayacağız. Hatta bir de ufak bir test daha yaparız. Şimdi şu anda hiçbir hareket yok. Görüyorsunuz, şöyle bakın. Hiçbir hareket yok. Açıyorum. Işığı yanıyor ve fan çalışıyor. O yirmi beş amperin neredeyse hepsini bu taşıyor buraya. Hem kart için hem de bu alet için kalın kablo olması çok önemli. Buraya bağladım. Şurada belki görüyorsunuzdur. Birisi artı tarafında, birisi eksi tarafında. Bunları en birbirine yakın yere bağladım çünkü en önemli kablomuz bu yani. Bunu da burada şuraya bağlıyoruz. Onu da tabii orada artısına, artısını, eksisini, eksisini bağlayacağız. Şimdi şu anda yaptığımız işlem şu. Şehir elektriğini iki yüz yirmi voltu on iki volta düşürdük. Bu kart on iki voltla çalıştığı için buradan aldık on iki voltu, buraya bağladık. Çalıştıralım. Buraya zaten şey gelirse, güç gelirse burada bazı ışıklar yanıyor. Oradan anlıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada mavi, kırmızı ışık yandı. Demek ki bağlantımız tamam. Ekranımızı bağlayalım. Şimdi e, ilk şeyde videoda gösterdiğim gibi ekran bağlantılarını da şuradan yapıyoruz. Eğer çalışmazsa diğerini takacağız sadece. Oradaki fark o. Şunu takayım şuraya. Şunu da şuraya takayım. Şimdi bunda bir sürü bağlantı var. Bunları yapalım. Birincisi bu. Hani şeydeki limit switch'imiz. Şimdi buradaki önemli olan detay şu. Eğer Z ekseninde şeyi kullansaydık, şunun gibi bir şey kullansaydık, o zaman bunları direkt buna bağlamayacaktık. Ama bu sensörümüzün fazla güce ihtiyacı var. O yüzden buraya bağlamamız gerekiyor. Aynı şekilde yine şuradan bakarak yapabiliriz. Kahverengi ve mavi var bunda da. Mavi nötr, kahverengi live olacak. Yani şuradan baktığımızda bunu direkt bunun üzerine bağlıyoruz. Boş olan bir yere bağlayabiliriz.
Bu siyahı da sinyal yerine bağlayacağız. Şimdi şunun bağlantılarını yaptık. Bunun e, güç bağlantılarını direkt bu alete yaptık. Çünkü dediğim gibi bu on iki voltla çalışıyor. Sinyal bağlantısını da şuraya taktık. Şimdi bunu e, normalde dediğim gibi hepsini, bütün limit switchleri minimumlara göre ayarladık biz bu yazılımı yaparken. O yüzden minimuma takmamız lazım. Yani burada gördüğünüz gibi hem artı var hem yani hem maksimum var hem minimum var. Ama biz minimumlara bağlamamız lazım. Şu anda ben bunu bir metale yaklaştırdığımda şurada kırmızı bir ışık yanması gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi mesela dört milim mesafeye geldiğim an, şey sekiz milim mesafeye geldiğim an orada hemen o ışık yanıyor. Bu şu, şöyle de göstereyim size. Bu ışığın yanması hem sinyali doğru yere bağladık demek, hem de sensör çalışıyor demek. Bir sorunumuz yok yani. Şimdi fan bağlantılarını yapıyoruz. E, fanlardan da bir tanesi sürekli çalışır durumda olması gerekiyor. Çünkü şuradaki kısım hep soğuk kalması gerekiyor diye. O yüzden buraya bağladığımız fanı direkt buna bağlıyoruz ki daha biz yazıcı çalıştırır çalıştırmaz o da çalışmaya başlasın. Bunu artıya bağladım. Şunu yine müsait bir yere eksiye bağlıyorum. Buraya çok fazla bağlantı yaptığımız için idareli kullanıyorum şu slotları. Şimdi e, fanımızı direkt bağladık şeye, güç kaynağımıza. Bir de böyle bir deneyeceğiz sadece çalışıyor mu diye. Hemen açtım. Evet, şu anda fan çalışıyor. Bir sorun yok. Onu da kapattık. Diğer bağlantılara geçelim. Bu fanı da anakarta bağlıyoruz. Onu oraya bağlamamın sebebi de şu. Anakartta e, ilk hani bu şey baskı işi devam ederken ilk katman bittikten sonra bu fanın devreye girmesi gerekiyor. Onun da emrini, e, şeyini, komutunu bu kart veriyor. Dolayısıyla o yüzden karta bağlıyoruz. Onda şurada zaten fan diye bir bölüm var. Oraya yapıyoruz. Hemen eksisini eksiye, artısını artıya. Şimdi bunun testini ancak şeyden sonra yapabiliriz. E, şu ekranı çalıştırdıktan sonra yapabiliriz. O yüzden onu bekletiyoruz. Bu şeyin hani şu hot end ya zaten bu sıcak uç ya. Bunun e, sıcaklığını ölçen kısım. Bunu da yine bu kartta e, en baştakiye, sarıya bağlamamız lazım. X'i bu ifade ediyor çünkü. X, Y, Z diye gidiyor. Zaten şuna gerek yok. X ve Y'yi işaretlersek tamamdır. Sarı olana X'i bağlıyoruz. Unutmayalım. Taktık. Bu da tamam. Bu da e, artısı eksisi yok bunun. Şurada ısıtıcı fişek diye bir şey var. Şu arkadaş. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şunun şuraya geliyor. Ve buradaki her şeyi ısıtan şey bu aslında. Şurada yine bunun yeri var. Oraya bağlıyoruz. Bu e, X ekseninin limit switch'i arkadaşlar. Şu yani. Şunu hani ne demek bu? X ekseninin limit switch'i. Hani gösterdim ya şöyle bir tabla. Bu burada böyle hareket ederken bir yere vurduğunda şöyle Vurduğunda buna durmasını söyleyen arkadaş bu. Şu. Bu da onun e, kablo bağlantısı. Tablamız, e, ısıtıcı tablamız. Bunun da bir sıcaklık sensörü var. Bunun elektriğini zaten bağladık. Güç bağlantısını. Sadece sıcaklık sensörünü bağlayacağız. O da burada. Şuraya takıyoruz onu da. Bunların şeyi yok. Artısı eksisi yok. Direkt sensörlerin sadece sinyal verdiği için bağlantısını yapmamız yeterli oluyor. Bu da bizim e, tablamızın ya da yatak diye bazıları yatak diyor, bazıları tablo diyor. Tablamızın e, sıcaklık sensörünün konnektörü. Onu da yine bu kartımızda ilgili yere, hani bu X diye, bu da Y oluyor. Yani X aslında bizim şu hot end'imizi ifade ediyor her zaman. Y de bu tablamızı ifade ediyor. Bu bağlantımızı da yaptık. Testlerimizi yapmamız lazım. Evet, şimdi geldi. Evet, şu anda ekran bağlantımızı da yaptık. Eğer bağlantıları yanlış yapsaydık burada error, hani hata verirdi şu anda ama vermiyor. Demek ki bağlantılar doğru. Yani ölçümleri doğru yapıyor. Bir sorun yok. Ee, şurada e, soru işaretleri görüyorsunuz. Bunlar e, X, Y, Z ekseninin hareketlerini gösteriyor. Yani mesela atıyorum eğer X on milimetre giderse şurada on görürsünüz. Y yirmi giderse şurada yirmi görürsünüz gibi. Burada yani böyle genel bilgileri görüyoruz. Şimdi bütün bağlantılarımız tamam. Dediğim gibi bu ekranımızdan ya da kontrol panelimizden e, bazı ayarları test edeceğiz. Hem de o kontrol panelinde neler var, neler yapabilirsiniz. Biraz onu anlatırım. E, ve böylece elektronik testimiz bitmiş olacak. Burada bazı menülere bakacağız. Şu arkadaş şöyle yaptığımız, bakın. Böyle yaptığında bu flow rate'i artırıp azaltıyor. Yani bu ana ekranda bunu yaparsak bu işe yarıyor. OK tuşu görevi de görüyor eğer böyle direkt basarsak. Auto home denen bir şey var. üç D yazıcının başlaması gereken bir nokta var. O noktaya otomatik olarak getiriyor. Bunun olayı o. Sonra oraya geldikten sonra şuna basarsak o noktadaki değerleri ayarlıyor, hafızasını alıyor. Ee, aynı şekilde bu tabla, size söylemiştim. Tabla hizası çok önemli diye. Buna bastığımızda da yine şu tablamızın yüksekliğini ayarlıyor. Düzey, yükseklik düzeyini ayarlıyor. Hemen şu anda şunu arttırsam, OK'ye bassam bunun sıcaklığını arttırmaya başlar. O yüzden şimdilik sıfırda bırakıyorum. Aynı şekilde bu da. Sonra burada yaptığımız bazı değişiklikleri hafızaya kaydedebiliyoruz ya da sıfırlayabiliyoruz. Yine dönelim. S D'den basa gelelim. Burada şeyler var. E, bu S D kartın içinde olan bazı e, print etmeye hazır, yazdırmaya hazır dosyalar var. Mesela test olarak şunu yapabiliriz. Buna bastığımda bütün sistem bunu yazacak şekilde başlıyor. Ve hani buna basıp hiçbir şey yapmamıza gerek yok ondan sonra. Çekilip gidebiliriz. Bu onu kendi kendine bitirir. Bitirdikten sonra da bip bip diye bize uyarı veriyor. Şu fan sürekli aktif. Çünkü dediğim gibi buranın soğuk kalması gerekiyor. Şimdi bunu biraz ısıtacağım. Şu alt taraftakini ısıtacağım ve bunu ittireceğim aşağıya doğru, plastik çıktısı almaya çalışacağız. Eğer çıkıyorsa herhangi bir sorunumuz yok. Buradaki kurgumuz da tamam demektir. Çıkmıyorsa şuralarda bir yerde tıkanıklık var demektir. Bunun da pila için iki yüz derece civarı olması lazım. iki yüz dereceye direkt ayarladım. Şu anda zaten kendi kendine akıyor. Yani bu sıcaklığın etkisiyle aşağı doğru salıyor zaten bu filament kendini. Şimdi şey yapacağım. Biraz ittireceğim. Hızlı akışını göreceksiniz. İttiriyorum.
Gördüğünüz gibi ittirdikçe geliyor. Şimdi hatta ben bunu çıkaracağım. Başka renk yapabiliriz artık orayı. Şu an pembeden devam ediyor ve beyaza döndü. Gördüğünüz gibi. Ben bunu gene çektim. Şu an bu artık kurumaya hazır yani. Bu kısımda hiçbir problem yok. Fanımız çalışıyor. Bu fanımızı da test ettik, çalışıyor. Hiçbir problem yok. Şimdi ben bunu yeniden soğutacağım. Evet, şu an tablayı ısıtıyorum. Ee, bir tane arkadaşımız ısınma testini yapacak. Hemen. Şu an kırk derece gözüküyor. yetmişe kadar çıkaracağım. O arada çıkıyor yavaş yavaş. otuz yedi. Bırakabilirsin abi.
Ama bayağı sıcak şu an.
Evet. Yani dediğim gibi bunun altmış derecesi e, P L A için uygun. Şu an altmış oldu bayağı. P L A için uygun. E, yüz on derece civarına çıkarttığımızda da A B S dediğimiz materyal için uygun. Isıtmalarımız, soğutmalarımız düzgün çalışıyor. Şimdi onlar soğurken e, ilk motorumuzu test edelim. Şunu nereye bağlamışız? X eksenine bağlamışız. Şimdi bu yine bu ekrandan X eksenini hareket ettireceğiz ve bunun dön-, dönüp dönmediğine bakacağız. Aksis hareketine geliyoruz. bir milimetre ya da on ya bir milimetrede daha güzel gözükür galiba. X diyoruz. Şuradan çevirdikçe o dönüyor. Şu anda onda bir sorun gözükmüyor. Gayet düzgün bir şekilde dönüyor. Şimdi aynı motoru diğer eksenlere takacağım. Oralarda da test edelim. Şu anda mesela Y'ye getirdim. Bu üç motorun üçü de aynı e, hareketleri yaptığı için aynı motoru kullanmamızda bir sakınca yok test için. Y'ye geldim. Evet, onda da dönüyor. Herhangi bir sorun yok. Şimdi Z'ye geldim. Ç-, söküp Z'ye getirdim. Z'nin dönüşünü göreceğiz şimdi. Ha, Z'yi test edemiyoruz. Z çünkü çok ufak gidiyor. bir milimle test edelim. Evet, şimdi son testimiz bu extruder dediğimiz filamenti iten parçanın motorunun testi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Güvenlik açısından şu yüz yetmiş dereceye çıkmadan bu çalışmıyor. Ee, burada öyle bir sistem var. Soğukken bir şeyleri ittirmek ya da takıldığı halde bir şeyi zorla ittirmeye çalışırsanız mutlaka bir şeylere zarar verirsiniz. Şimdi bakalım yükselişine. kırk sekiz kırk dokuz diye gidiyor. yüz yetmişi geçtiği an, e, bunu çalıştırabilir durumda olmam lazım. Evet, yüz yetmiş iki olmuş. Şimdi, e, artık bu motorun testini yapabiliriz. Hazırla. Aksis hareketi bir milimetre diyelim. Extruder diyelim. Evet, şu anda görüyorsunuz ki dönüyor. Bunu tabii ki çok yavaş dönüyor çünkü itme hareketi olduğu için mecburen yavaş dönüyor. Bunun yaptığı işlem giren filamenti şu dönen çarkla şuradaki, e, kasnak arasına sıkıştırıp aşağıya doğru itmek oluyor. Elektrik aksamımız tamamen çalışıyor. E, her şey sıkıntısız. Şu anda montajı bitirdiğimizde düzgün bir şekilde, e, baskı alabiliriz. Ondan sonra ince ayar kısmına geçebiliriz. Bu bölümlük, e, bu kadar arkadaşlar. Testlerimizi yaptık. Her şey çalışıyor durumda. Dediğim gibi ikinci bölümde mekanik aksamı kuracağız. Montajımızı bitireceğiz. Test baskımızı alacağız ve yazıcımız hazır olmuş olacak. E, bu bölüm için şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olmayı, like atmayı unutmayın. İkinci bölümde görüşmek üzere diyelim. Bu sefer yalnız el sallıyorum. Görüşmek üzere, bay bay.